Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone ol ve bildirim ve bildirim sesini açınız. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber birlikte arkadaşlar bugün size bir e, isteyen eğer Minecraft'ta zengin ve fakir izlemeyi sevenler varsa bu kanalı bu kanaldan izleyebilirsiniz. Yani bu kanal yani benim yan kanalım gibi bir şey ama bunda hep Minecraft atıyorum. İsterseniz bir girelim. Bakın. Mesela zengin versus bir, zengin versus iki, üç, dört, beş. Bazenleri para, bakın ee, güzel şey yapıyorum parodi. Elmas fabrikası nasıl yapılır mesela, onlar var. Bu kanalı da e, Minecraft sevenler ve Minecraft zengin versus fakir izlemeyi sevenler bu kanaldaki videoları da seyredebilir. Bir de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi, iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.